Hasan bağış için ayırdığı 40 bin lirası var. %80'i ne kadar yapar? 40 çarpı 80 bölü 100 diyelim. Buradan da 8 çarpı 4 32 bin lira olacaktır. Peki Munis'e bakalım. Bunun da 50'nin %40'ını hesaplayalım. Birer tane sıfırı sildim. Buradan da 20 bin lira olacaktır. Ne kadar fazla? Aradaki farkımız 12 bin lira olur. Doğru cevabımız C'dir. %30 karla 234 liraya satılan bir ceketin maliyeti ne kadar? %30 karla %130'una satılır. 234 TL'ymiş. Biz burada maliyetini istiyoruz. Yani %100'ünü istiyoruz. X diyelim. Buradan da X eşittir. 100'le çarparsam şöyle burayı 130'a bölüyorum. Buradan da kaç gelecektir? 180 lira olacaktır maliyeti. Doğru cevabımız E'dir. Bir dikdörtgenimiz var. Kısa kenarı %30 azaltılırsa, şöyle diyelim, kısa kenarı şurası uzun kenarı olsun. Kısa kenarına ben 10 dedim. Şimdi kısa kenar %30 azaltılırsa kaç olacaktır? 10'dan 7 olacaktır. Uzun kenarı %40 artırırsa ona da 20 diyelim. %40 azaltırsak 8 artırdık. Burası 28 oldu. Birinci durumda kısa ile uzunu çarpalım. Burası kaç oldu? 200. İkinci durumda 7 çarpı 28, o da kaç olur? 196. 200'de yüzde bakın burada ne kadar eksiğimiz var? 4. Peki 200'de 4 eksiğimiz var. Yüzde kaç olacaktır? 2 olur. %2 azalmış olacaktır. Doğru cevabımız B'dir. Etiket fiyat üzerinden 48 TL'lik bir indirim yaptık. %40'lık karımızı %20'lik zarara dönüştürdü. Yani aradaki farkımız yüzdelik miktar olarak ne kadar? %60. %60'ı eğer 48 ise %100'ü ne kadardır? Buradan da x eşittir 80 olacaktır. Doğru cevabımız B'dir. Şimdi iki tane zam seçeneğimiz var. Her iki çalışan da kendi maaşına kıyasla en karlı olanı tercih edecek. Maaşı A lira olan birinci seçeneği. O zaman şöyle diyelim. Birinci seçeneği seçtiğine göre yani 300 lira maaşın o zaman 5'te 1'inden %20'sinden daha fazladır. O zaman A'nın 5'te 1'i 300 lira daha fazla olduğuna göre 300 lira büyüktür. A'nın 5'te 1'i diyelim. Buradan da 1500 büyüktür A diyebiliriz. İkinci seçenek B ikinci seçeneği seçmiş. Yani o zaman B'nin 5'te 1'i büyüktür. Burası neden? 300 liradan. Buradan da 5 ile çarparsam B büyüktür 1500 olacaktır. 1500'den büyük B, A da 1500'den küçük. İkisini şöyle birlikte yazarsam A 1500'den küçük, B de 1500'den büyük olacaktır. Doğru cevabımız C'dir.
Etiket fiyatının %50 eksiğini alıp etiket fiyatının %20 eksiğine satalım. Etiket fiyatına biz ne diyelim? 100 diyelim. %50 eksiğini aldık. Yani 50 liraya aldık. Etiket fiyatının %20 eksiğine yani 80 liraya satmış olalım. Aradaki karımız ne kadar? 30. 50'de 30 ise yüzde kaç olacaktır? 2 ile çarpalım. 60 olur. Doğru cevabımız D'dir. Karenin kenar uzunlukları %5 artırırsa alanı ne kadar olur? Şimdi ben bir kenarına eğer 100 dersem burada alanımız ne olacaktır? Burası 100 çarpı 100 10.000 olur. Peki %5 arttırırsam burası 105 oldu. Buna da A1, A2 diyelim. Buna da A1, A2 diyelim. O zaman 105'in karesinden ne gelecektir? Şöyle 11.025 olur. Peki yüzde kaç artmıştır? Şimdi burası 10.000, burası 11.025. Yani 1025 artmış oldu. Şöyle diyelim o zaman 10.000'de 1025 arttı. O zaman 1000'de veya da yüzde ne kadar artacaktır? Şöyle 2 sıfırını 2 sıfırını silersem 10.25 olur. Doğru cevabımız A'dır. Etiket fiyatı üzerinden %20 indirim yapalım. Etiket fiyatımız 100 olsun. %20 indirim yaptık. Ne kadar oldu? 80 oldu. Peki burada bir kere daha indirim yapalım. Etiket indirimli fiyat üzerinden %10 indirim yapalım. 80 liraydı. %10 ne kadar? 8. Buradan da 8 çıkarsam 20, 72 olacaktır. Toplam indirime bakarsak %72 oldu. Toplam indirimimiz %28 olacaktır. Doğru cevabımız D'dir. Bir üçgenin herhangi bir kenar uzunluğu %15 artıralım. Şimdi normal bir kenarına ben ne diyorum? 100 diyorum. Bu kenara ait yüksekliğimiz de h olsun. O da 10 dedim. O zaman şimdi birinci durumda alanı hesaplayalım. Taban çarpı yükseklik bölü 2. O da bize 500'ü verecektir. Bu 1. 2. Şimdi kenarı biz %15 artıralım. Yani A'mız kaçtı? Buraya A1, A2 diyelim. %115 oldu. Yüksekliğimize bakalım. %10 azalttık. Yani 10'du. 9 oldu. O zaman alanı hesaplayalım. A2 115 çarpı 9 bölü 2 dersek buradan 517,5 gelecektir. Şimdi 500'de ne kadar arttı? 17,5 arttı. 500'de 17,5 arttı. Peki yüzde ne kadar olur? 5'e böldüm. Burayı da 5'e bölersek x eşittir 3,5 olacaktır. Doğru cevabımız B'dir. Bir kasa yumurta aldık. Taşıma sırasında 5'te 1'i kırılıyor. Yani burada yumurta sayımız 5 tane olsun. Burası tane. Fiyatımızın ne kadar olduğunu şu an bilmiyoruz. Burada fiyatımız 4 lira dedim. Yani toplam maliyet bize 20 lira. Kırılan yumurtalar bozulduğunda yani bunu parayla satmıyoruz. Bir yumurtanın maliyeti ne kadar olur? Peki 5'te 1'i kırıldı. 5 taneydi. 4 tane kaldı. Peki bunun fiyatı ne kadar olacak? F'ye bakalım. Buradan 20'yi 4'e bölersem 5 olur. Peki burada fiyatımız 4'tü. 5 oldu. Yani 4'te 1 arttı. %25 arttı. Doğru cevabımız B'dir.
Bir manav elindeki elmaların %40'ı eziliyor. 10 tane elmamız olsun. Bunlardan 4 tanesi ezik. Geriye kalan 6 tanesi sağlam. Satmayı düşündüğümüz fiyatta şu an tanesi 10 lira olsun. %50'den satıyorum. %50 zararla, yani 5 liradan satıyorum ezikleri. Sağlamları ne kadardan satıyorum onu bilmiyorum. Ona ben x dedim. Tüm satıştan %40 karımız var. Yani ilk başta 10 taneden 10 lira satarsam ne kadar? 100 liralık bir maliyetimiz var. %40 karla satarsam 140 lira elde etmem gerekiyor. Burada ezikler 5 taneydi, 4 taneydi. 5 liradan sattım 20. Sağlam 6 tane var. Çarpı x liradan satmış olalım. Bunda ne yapalım? Diğer tarafa attık. 120 eşittir 6 çarpı x. Buradan da 6'ya bölersem x eşittir 20 olacaktır. İlk başta fiyatımız ne kadardı? 10. Şimdi ne kadar oldu? 20. Yani %100 karla satmam gerekiyor. Doğru cevabımız E'dir. Bir malın alış fiyatı A, satış fiyatı S. Aradaki bağıntı verilmiş. Öncelikle biz X'i hesaplamaya çalışalım. Zarar edilmemesi için en yüksek alış fiyatı, yani alışla satış birbirine eşit olsun. Ben burayı o zaman A eşit dedim. Diğer tarafa aldım, burası 3A eşittir 660. Buradan da A eşittir kaç olacaktır? 3'e bölersem 220 olur. Yani burada biz X'in değerinin o zaman 220 olduğunu söyleyebiliriz. İkinciye bakalım, %25 karla satarsam, yani 4'e mal ettim, 5'e satıyorum. Yani alışa ben eğer 4K dersem satışa 5K diyorum. O zaman satışa biz burada 5K diyelim. Buraya da 4K diyelim. Buradan o zaman 5K eşittir 16K eksi 660. Diğer tarafa alalım. 11K eşittir 660. Buradan da K eşittir 11'e bölersem K eşittir 60 olacaktır. Bizden satış yani 5K istenmişti. 5K o zaman 5'e çarparsam burası 300 olur. Peki Y eksi X, burada X ve Y'yi buldum. 300, 220 farkımız da 80 olacaktır. Doğru cevabımız C'dir. Yukarıda iki tane indirim kartımız var. 5 bilet alana bir tane hediye. Burada da her bilette %X indirimimiz var. İkinci kartın sunduğu teklif daha ucuzmuş. Şimdi bir biletin fiyatı 100 diyelim. Biz 6 tane bilet almış olalım. Buradaki bize maliyeti ne kadar o zaman ona bakalım. Bir tanesi bedavaya geldiğine göre o zaman 5 çarpı 100'den 500 olur. Peki şimdi ikincisi daha ucuz olmalı. Ben burada indirimli fiyatına A diyorum. 6 tane bilet almıştım. 6A 500'den küçük. Peki bölersem burada A'ya verebileceğim en büyük değer nedir? Bunun en küçük olması için. Burası kaç olur? 83 versek 500'den küçük olacaktır. Yani bu indirimli fiyatı. O zaman indirim miktarımız ne kadar? Tamamına ben 100 bilet fiyatına 100 demiştim. Aradaki farkımız %x'i verecek. O da bize 17'yi verir. Doğru cevabımız B'dir.